Hadi gelin şimdi şunları bir harmanlayalım. Benim arkada bir tane sensörüm var. Bir tane odak uzaklığım var. Ön tarafta bir ön elementim var. Yani bu objektifimin en uç kısmı oluyor. Burada da bir tane konum var. Neydi? Bu nodal point'ten e, geçerken nasıl geçiyordu bu? Öyle doğrusal bir çizgim var. Nodal point'i kesen, orada hareket eden böyle bir şey. Peki buraya kadar her şey güzel. Bir de ondan evvel ne gördük? Hani şu diyafram açıklığıyla da kontrol edilebilen doğal olarak ee, bir netlik noktam vardı. Konuda şu pikseli netlemiştim. Bu nasıl çalışıyordu? Ön element, biraz geniş çizdim kusura bakmayın. Ön element bu pikseli alıyor, içerisinde harmanlıyor. Ondan sonra nodal point'e doğru göndersin hadi şöyle. Sonra da demiştik ki bu çizgiler buradan uzatalım. Doğrusal hareket ediyor ya ışık. Bu arada da şu kadar alanda hatırlıyorsanız demiştik net alan kısmımız var diye. Bu net alan ne kadar biliyor musunuz? Ee, hesapları da var demiştim. Hatta şuraya da yazacağım. Ee, depth of field diye arattırırsanız aplikasyonunu bulursunuz. Şurada dikkat edin. Bu e, benim odak noktamdan uzanan, yani görüş açımı belirleyen alanla netliğimin kesiştiği şurada noktalar oluştu. Değil mi? Dört tane nokta oluştu. İşte bunların kesiştiği alan, mesafe benim net alan derinliğim. Başından beri anlattığımız şeyin tamamının özeti aslında bu. Diyaframla zaten bunu nasıl kontrol edeceğimizi de biliyoruz. E, tamam. E, peki Odak noktasıyla nasıl çalışıyor? Bir de ona bakalım. Onu da kırmızıyla çizelim. Eğer ben bu odak noktamı değiştirirsem, şöyle yaparsam, bu farzı misal burası siyahla yazalım karışmasın. Siyah elli milimetreyken ben bu elli milimetreyi yüz milimetreye çıkartırsam nasıl hareket edecek bu? Şöyle bir açıyla gidecek. Aşağı yukarı. Ha. Kesişme noktam çünkü artık burası. Artık benim açım neydi? İşte elli milimetrede farz misal ben bunu kırk altı derecelik bir açıyla görüyordum. Hani böyle. kırk altı derecelik bir açıyla görüyordum. Şimdi yüz beş milimetreye, yüz milimetreye çıktım. Bu değer yirmi üç yirmi dörtlere e, düştü. Böyle benim alanım iyice daraldı. Peki farkında mısınız? Siyahla e, mavinin kesiştiği noktalar elli milimetrede buradayken artık yüz milimetre olan kırmızının mavi netlik alanıyla kesiştiği noktalar buraya aktarıldı. Yani benim yüz milimetrede net alan derinliğim daraldı. Eğlenceli değil mi? Ben bunu eğer geriye çekmiş olsaydım burada ne kullanabilirim bakayım. Bir tane daha mavi kullanacağım. Bu ne renk? Ha, mavi burada. Ben bunu farz misal net alan derinliğimi değiştirebilmek için odak noktamı yirmi milimetreye çekmiş olsam o zaman nasıl hareket edecekti? Böyle hareket edecekti. Ne oldu? yirmi milimetrede daha geniş manzara fotoğrafı çekeceğim. Daha geniş artık benim bir karşımda kompozisyon var. Daha geniş bir alanı görüyorum. Peki netlikle kesiştiği alana bakıyorum. Bakın şu iki mavi çizginin çakıştığı yer sadece buralarda buluşuyor. Ee, ve bu çizgiler birleşmeyecek ileride de. Veyahut da gözün görebildiği bir yerde birleşmeyecek. Şimdi ne oldu? Çok enteresan bir şey var mesela. elli milimetre ile yüz milimetreye baktığınız zaman netlik alanının Önünde, bu arkasında oldu. Arkasında veyahut da önünde e, net bir alan derinliği vardı. Daha sonra da burada dağılmaların, saçılmaların olduğu alanlar vardı. yirmi milimetreye baktığım zaman yirmi milimetrede bu noktalar, daha büyük çizeyim kolay görünsün. Burada bir ön alan derinliğinin olduğu bir kısım var. Yine dağılmanın, saçılmanın yaşandığı bir kısım var. Fakat bundan sonra eğriler sonsuza kadar hiç kesişmiyor. Yani bu çizgiler sonsuz derecede bir daha karşılaşmayacak. Onu da şöyle yapalım. Fakat ön tarafında hala dağılmanın yaşandığı bir mesafe var. Bu mesafeye hiperfokal mesafe deniyor. Şöyle. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz farz-ı misal bir doğa fotoğrafçılığı yapacaksınız. Hemen onlara da kısaca değineceğiz zaten. Ee, şu anda net alan derinliğini çok iyi anlamış olmanız lazım. Hani eğer oldu kafanıza takılan bir şey varsa e, stüdyom size açık. Arzu ettiğiniz zaman randevu alın, konuşalım, bir araya gelelim. Gerekiyorsa daha detaylı anlatayım. E, ama birkaç defa gerekirse, yani bir seferde anlamadıysanız birkaç sefer bir iki kaynağa bakarak bunu zaten çok iyi zihninizde çözümlemiş olmanız lazım. Değilse de ben zaten yanınızda olacağım. E, bu bizim işimize nasıl yaradı? Manzara fotoğrafçılığında genelde kullanılır. Orada biz şeyi istemeyiz tabii. Yani manzarayı çekiyorsun. Aman harikulade bir gün batımı var. Önünde müthiş ağaçlar var. Allah'ım nehirler, sular akıyor. E ben fotoğrafı çekiyorum. İşte o böyle gökyüzündeki o tatlı bulut kaybolmuş. E, işte o güneş net değil. Yani hani ben bunu ister miyim? İstemem tabii ki. Ben kadrajı aldım. O fotoğrafı çektiğim zaman benim o güneşi de işte arkasındaki gökyüzünü de dağların, dağların üzerindeki ağaçları da önünden geçen akarsuyu da net görmek isterim. Böyle bir şeye ihtiyaç olduğu zaman işte bu e, hiperfokal mesafeyi koruduktan sonra e, siz bütün manzarayı net çekebiliyorsunuz. Yani bu aradaki mesafe Konunun durumuna göre değişiyor olabilir ama işte atıyorum dört metre. Bu dört metrede bir fluluk var. dört metre içerisinde zaten bir obje vesaire var ise o esnada bir tek o net görünmüyor ama ondan sonraki bütün sonsuza uzanan tüm kadrajdaki nesneler net görünecektir. Peki ben bunu nasıl hesaplayacağım? Normalde bunların formülleri var. Tüm bu anlattığım hikayeyi teker teker formülize edip oturup kağıt kalemle çalışıp ondan sonra da sağlamasını yapıp ondan sonra en sonunda e, bunda da yanlışlık yaparsanız makineyi alır kırar, bir daha da fotoğraf çekmezsiniz. O yüzden birazcık da teknolojiyle bu kadar detaya biz artık girmiyoruz. E, Depth of Field e, kalkülatör diye geçiyor. Bunun birçok zaten şu anda cep telefonlarınızda hesaplayıcısı var. Alıyorsunuz gayet güzel bir şekilde. Siz ne kullanacaksınız? Aa, benim elli milimetrelik bir lensim var. elli milimetrelik mesafede e, sonsuza odaklanmak istiyorum. E, net alan derinliğimin sonsuza uzanmasını istiyorum. Dediğiniz zaman zaten e, gerekli verileri verdiğinizde, konuya olan minimum mesafenizi de verdiğinizde e, size zaten bu e, hiperfokal e, mesafeyi zaten öneriyor. Diyor ki hani senin madem böyle bir kompozisyonun var, lütfen sen e, konunun başlangıcından beş metre uzaklaş veyahut da beş metreden sonra senin hiperfokal mesafendir diye zaten aplikasyon söylüyor. Çok basit bir şekilde siz de ne yapıyorsunuz? Göz kararıyla adım sayabilirsiniz. Ben metreyle çalışıyorum. Bunda utanacak, <laughs> sıkılacak bir şey yok. Yani hani e, her şeyi hafızadan yapmak zorunda değilsiniz. Ne demiştik? İnsanı e, hayvandan ayıran en önemli özellik alet kullanabilmesi. Aletlerinizi kullanın. Arzu ediyorsanız, emin değilseniz, pratiğiniz o esnada o anlamda yoksa gidin metre alın, metre kullanın. Yoksa adım hesabı yapın. beş metrelik mesafeyi netliyorsunuz. beş metre ise sizin hiperfokal e, mesafeniz. beş metreye netlemenizi yaptıktan sonraki beş metre yapmayın mümkünse. altı yedi metre ötede, sekiz metre, on metre ötede bir objeyi zaten siz netlediğiniz zaman arzu etmiş olduğunuz o e, görmüş olduğunuz manzaranın bütün hepsi zaten size net bir şekilde gelecektir. E, bu kadar basit aslında. Şimdi e, şunu söyleyeyim, yani bu buraya kadar zaten anlatmış olduğum şeyleri uygulamaya geçirebiliyorsanız zaten sadece yapmanız gereken şey bol bol fotoğraf çekmek. Çünkü e, bunun ötesinde artık e, tabii ki bir sürü detay var. Konuşulacak da milyon tane şey var. Senelerce de konuşuruz ama e, geri kalan da birazcık tecrübeye, uygulamaya, e, anlamak için tekrarlamaya ihtiyacınız var uygulama esnasında. Ama genel olarak arzu ederseniz bir iki tane örneğine bakalım. E, hani neler konuştuk, şimdiye kadar neler yaptık. E, onları bir değerlendirelim.
Bunların nerelerde kullanılacağını bir temel üstünden geçelim. Ondan sonra bu e, alan derinliği ile alakalı bir iki tane de tüyo vereceğim. E, şu anda çünkü bir değişkenlerden üç tanesini konuştuk. Ya bu ne yazık ki piyasada aman aç diyaframı yolla gitsin ne, ne yazık ki olmuyor. Gördüğünüz gibi e, şu anda hala iki tane daha bizim e, tekniğimiz var. Alan derinliği kontrolüyle alakalı. E, onlar da önemli şeyler. E, ve diyafram haricinde iki tane de çok önemli ana faktör gördük. Demek ki bir tek diyaframı açmakla bu iş olmuyormuş. Onu en azından çok net bir şekilde anladık. E, diyaframı gördük. E, sensör büyüklüğünü gördük. Daha sonra da e, odak uzaklığının nasıl tesir ettiğini gördük. E, bunları konuşurken F değerlerinden bahsettik. E, burada sizden çok önemli bir ricam var. E, yani bu mesela F bir, F ikiden bahsettim, aman dağıtıyor vesaire diye. Bu bakın her zaman iyi bir şey değil. E, F bir değerinde bir lensiniz varsa, bahsederken çünkü F iki sekiz sektör standartıdır, çok iyidir dedim. Çünkü bunun altında olan e, diyafram genişlikleri daha geniş olduğu zaman sizin net alan derinliğiniz o kadar küçülüyor ki elde bir kere çekim yapmanız neredeyse imkansız hale gelmez. Yani çekersiniz otuz tane fotoğraf, bir yerinde yakalarsınız, eliniz titremez yani o esnada. Ama atıyorum F bir değerinde bir lensle hızma örneği vermiştik. Hızmayı çekmeye kalktığınız zaman o hızmayı tutturabilmek için, e çünkü zaten net alan derinliği, hani konuya zaten girmişsiniz. Bir de elinizde odak uzaklığı böyle yüz milimetrelik bir lens varsa huu, meslekten soğur, insan hobisini atar, yeminle üstünde tepinirsiniz makinenin yani. Canınızı çıkartır. Tripoda makineyi bağlarsınız, model yerinde durmaz. Ondan sonra kavga çıkar yani. Hiç hoş bir şey değil. Eğlenceli bir şey yapacağım derken büyük karın ağrısı çekersiniz. Artı e, doğal olarak hani bir hızmayı çekeceğiz. E, ben bir tek hızmayı aldım ama modelin hiçbir yeri görünmüyor. E, hızmanın tek başına anlamı yok. Ben ürün fotoğrafçılığı yapmıyorum. Ürün fotoğrafçılığı yapacaksam zaten benim e, sığ bir alan derinliğine ihtiyacım yok. O zaman zaten ben makro fotoğraf çekmem lazım. Lensimi de değiştirmem lazım. Bütün tekniğimi değiştirmem lazım. F bir o anlamda e, ama ne kadar açıksa o kadar iyidir diye bir görüş var. Sakın ha buna aldanmayın. E, F bir sekizin altında, yani daha fazla açılan, diyaframı daha çok açılan lensleri kullanabileceğiniz alan çok kısıtlı. F bir makineniz, lensiniz olur. Bu lensi e, zaten siz normal şartlarda F iki, F iki sekizlerde kullanacaksınız. Daha altını zaten kullanmak istemeyeceksiniz. Bunu çok açık ve net söyleyeyim. E, bunlar birazcık şov amaçlı bana kalırsa lensler. Ha nerelerde faydası var? E şuralarda güzel yani.
Çok düşük ışık koşulu olur. Doğal olarak siz diyaframı açtığınız zaman çok fazla ışık, yani daha fazla ışık alacağı için düşük ışık koşullarında hani sizin poz, pozlamanıza da destek verir, ee, birçok faydası olur. Hani istediğiniz kadar net zaten görüntü alamazsınız. Ee, F birlerde. Niye böyle diyorsun? Demeyin, lensinizi tanıyın. Her lensin e, optimum e, keskinliğinin olduğu bir değer vardır. Bunları lensinizin grafiklerinden takip edebilirsiniz. Bununla alakalı optical limits nokta com, e, D X O mark nokta com gibi iki tane çok iyi site var. Hem sensör analizi yapabiliyorsunuz orada. E, bütün değişkenler tabii ki yok. Yani adam e, Optical Limits'te aldığı şeyler zaten belli. Hani onu değerlendirmiş. D X O Mark'ta sensörün, e, makinenin sensörünü değerlendirmiş. Yani sensörün hızını değerlendirmiş. Orada yazılımını değerlendirmemiş veyahut da e, atıyorum elinize ne kadar oturduğunu yazmıyor. Yani orada da e, birinci sırada görünen kamera dünyanın en iyi kamerası değildir. Size diyor ki orada sensör e, datam bu benim. Ha, orada orayı dinleyebilirsiniz ama e, sensörü çok iyi diye de mükemmel fotoğraflar sizin tarzınızda fotoğraflar da çekmeyebilir. E, onu çok net söyleyeyim. on sekiz yüz kırktan çok gittik. on sekiz yüz kırkın mesela, e, kullandığım, kullanmayı da çok sevdiğim lensin, e, en keskin aralığı f dört. Yani hani ben zaten keskin bir fotoğraf istiyorsam eğer f birlere inersem zaten keskinlikten kaybım olacak. Çünkü e, optimal verimliliğini lens f dört, e, f altı aralığında, f dört, f sekiz aralığında falan yakalıyor. E ben f dördün altına indiğimde e zaten iş çirkinleşmeye başlıyor. F sekizin üstüne çıktığımda iş çirkinleşmeye başlıyor. Demek ki benim lensimin en keskin olduğu aralık ne? F dört F sekiz arasında kullanmam lazım. E, her yerde bu mümkün mü? E, çok basit. E, bu kadar bilgi var elimizde. Şimdi e, ışık miktarını da benim kullanmam eğer yükseltip düşürmem eğer mümkünse ben çok rahat e, F dört F sekiz aralığında hemen hemen her fotoğrafı çekiyorum. Net alan derinliğini nasıl yapıyorsun? E, bir şey yok. Yani F dörde aldım. Birazdan şimdi, şimdi onu zaten göreceğiz. F dörde aldım. Mes-, konuya olan mesafe de alan derinliğini etkiliyor. F dörde aldığım zaman ben bunu üç metreden çektiğimde ön ve arka tarafında net alan derinliğim benim, e, belli bir miktar olacaktır. Daha sığ olmasını istersem Ben konuya yaklaşırım. E, konuya yaklaştığım zaman zaten F dört değerinde de bunun önünü arkasını zaten dağıtacağım. Farz misal hani hiperfokal e, mesafeyi de gördük. E, bizim odak yani konuya olan uzaklığımızın çok büyük tesiri var. Birazdan göreceğiz onu. Yani nihayetinde belli bir mesafeden sonra sonsuza odaklanıyor cihaz her türlü. E ben şimdi atıyorum mesela F bir sekize aldım. Bir tane elimde F bir sekiz lens var. Ya ama konuyu çekiyorum on metreden. Ondan sonra sığ alan derinliği istiyorum. E mümkün değil. Yani hani konuyla aramdaki mesafe orada etken. Yani bir sekiz ile e, sığ alan, alan derinliğinde fotoğraf çekersin diye bir kaide yok. E, dört ile F dört ile F altı ile e, sığ alan derinliğinde fotoğraf çekemezsin diye bir kaide yok. Zaten kocaman kocaman makineler kullanıyoruz genelde. Hani ne olur? E, konuya uzaklaşırsın. Uzaklaşırsan içinden bir crop parça alırsın. Onu da birçok yerde baskılı kataloglarda dahil olmak üzere A dört boyutlarında çok rahat kullanabiliyorsunuz zaten. O yüzden bu bilgiler, biraz önce vermiş olduğum tiyolardan bu bilgiler çok daha kıymetli. Çünkü tiyoları dinlerseniz sadece anlattığım kadarıyla fotoğrafları çeker. Ee, başka koşullarda fotoğraf çekimine ihtiyacınız olduğu zaman da ne yapacağınızı bilmezsiniz. Ama bu konulara hakim olursanız tiyoları siz vermeye başlarsınız. Herkes çevrenizde toplanmaya başlar. Ondan sonra diyorum beraber fotoğraf çekeceğiz. Hadi şimdi net alan derinliği ile alakalı zaten bir şey kalmadı. Ee, iki tane zaten konu var. İkisi de mesafeyle alakalı. Biraz önce zaten değindik. Bir e, kameranın konuya olan uzaklığı ve konunun background'a olan uzaklığıyla da e, alan derinliği kontrol edilebiliyor. Onu da gördüğümüz zaman zaten burayla alakalı hiçbir eksiğimiz kalmayacak ama ben yine temizlik yapacağım.